Başlayayım. Ee, Habib Arıöz kim? Habib Arıöz Karacaören'in en saygın adamlarından biri. En saygın eğitimcilerinden biri. Habib Arıöz Atatürk'ün en önemli eğitimcilerinden de biri. Karacaören'de eğitim yokken, çevre köylerde eğitim yokken Habib Arıöz buralara eğitim meşalesini çok güzel bir şekilde yaktı ve eğitimi güzel bir şekilde aşıladı. Habib Arıöz Karacaören'de doğup büyüyor. Ee, Habib Arıöz'ün burada geçim sıkıntıları var. Ee, ailesi Habib Arıöz'ün e, okumasını istemiyor. Fakat e, Habib Arıöz e, okumak için e, Ankara'ya yürüyerek gidiyor. Ankara'dan İstanbul'a gidiyor. Ee, İstanbul'dan eğitimini tamamladıktan sonra Habib Arıöz e, öğretmen oluyor. Öğretmen olduktan sonra Habib Arıöz tekrar köye geliyor Karacaören'e. Karacaören'de Habib Arıöz'ün e, öğrencileri de çoktur aynı zamanda. E, Habib Arıöz e, daha sonra e, yurt dışına gidiyor. Yurt dışında Habib Arıöz e, Yunanistan, Bulgaristan, o, o e, civarlarda falan e, dergiler yayınlıyor, gazeteler yayınlıyor. Hatta bu yayınladığı gazetelerden, dergilerden dolayı e, o dönemin e, istibdatlı, istibdatçı rejimi olan e, Abdülhamit e, dönemine denk geldiği için Abdülhamit buna izin vermiyor. E, vermediği için de çok büyük sıkıntılarla karşılaşıyor. Hatta Sultan e, Abdülhamit'in karşısına e, Habib Arıöz e, çıkıyor ve e, Habib Arıöz e, yazdığı gazeteleri, dergileri e, Abdülhamit'e teslim ediyor. Abdülhamit buna çok sinirleniyor. Fakat Abdülhamit'in karşısında deli taklidi yaparak e, kurtuluyor Habib Arıöz.
Bak işte böyle.
Habib Arıöz Abdülhamit'in karşı şey e, huzurundan çıktıktan sonra bu dergileri tabi usanır mı usanmaz, yazmaya devam ediyor. Abdülhamit gene yakalıyor fakat gene bir şekilde e, kaçıyor. Habib Arıöz daha sonrasında köyüne tekrar dönüyor ve köyünde bir süre eğitim verdikten sonra e, köyünde ölüyor.
Kurtuluş Savaşı'na katılıyor mu? Görev alıyor mu?
Habib Arıöz mü? Habib Arıöz Kurtuluş Savaşı'na katılmıyor fakat Ankara civarlarında e, Atatürk'le beraber yüz yüze konuşuyor. Ankara'da. Ankara'da ilk eğitim e, yeri için gittiği yer.
Hasan oğlan, Hasan oğlan.
Evet.
E, Atatürk'le beraber e, bir sohbeti e, oluyor. Kısacası Habib Arıöz buranın en önemli eğitimcilerinden biri. Habib Arıöz olmasaydı bu köyde bu köyde bu köyde ne eğitimler olurdu ne de böyle benim babam gibi, ben gibi bilgili insanlar yetişirdi.
İlk öğretmeninden sana bir söyleyeyim mi? İlk e,
Olduğu yerde sayardı bu köy. Unutmayın, eğitim kemiktir.